Merhaba, Üstad Bediüzzaman'ın yakın talebelerinden Mustafa Sungur abinin eşi Emine Sungur teyzeyi de berzah alemine uğurladık. Emine teyze, Yasemin Güleçyüz'ün Yeni Asya Yayınları arasında çıkan Şefkat Kahramanları isimli kitabında Sungur abiyle olan beraberliğini, hizmet hatıralarını ve üstadı ziyaretlerini anlatmış. Oradan aktaralım. bin dokuz yüz yirmi yedi doğumluyum. Sungur abinizle evlendiğimiz zamanlar Eflani'de hiçbirimiz tanımıyorduk Risale-i Nur'u. Safranbolu'ya gittiği bir gün Nur talebeleriyle tanışıyor. Öncesinde zaten yirmi üçüncü sözü okumuş, çok etkilenmiş. Onun üstüne Safranbolu'da Ayet-ü Kübra Risalesini Mustafa Osman abi tanıtınca artık mest oluyor. Ayet-ü Kübra'yı okuyunca ruhum kainat kadar inkişaf etti diyor. Safranbolu'daki akrabalarımız o günü bana şöyle anlatmışlardı. Sungur evimize geldiğinde odanın içinde bu eseri yazan zatı mutlaka tanımam lazım diyerek dönüp duruyordu. Onlara da Risale-i Nur'u anlatmış. Üstadımızla görüşme arzusu hep içini yaktı. bin dokuz yüz kırk yedide Emirdağ'a onu görmeye gitti. Sen evli olmasaydın yanıma vakıf olarak alırdım deyince o kadar seviniyor ki onun yanında kalmayı çok arzu ediyor. Ama öğretmen olduğu için geri döndü. Bir zaman sonra cuma namazına gittiği için hakkında dava açıldı. Afyon hapsinde üstadla birlikte kaldı. Meslekten çıkarıldı ama içinde hep Üstad Hazretlerinin yanında kalma isteği vardı. Bir gün kararını söyledi. Sen hiç merak etme bizi, ben senin işlerini de yaparım. Dikiş diker, sana harçlık bile gönderirim dedim. Bu arada kızı Saide Nur Hanım annesinin sözlerine ilave yapıyor. Babam bu olayı bize anlatırken şöyle der. Annenize kararımı açıklarken ruhuma sanki dikenli çalı takılıyordu. Gidiyordum ama geride kalanlar ne yapacaktı? Annem merak etme ben dikiş diker çocuklara bakarım deyince çok rahat bir nefes aldım. O yüzden Üstad Hazretleri babama Sungur senin yaptığın bütün amellere, hizmetlere hanımın da şeriktir, ortaktır demiş. O yüzden babam anneme hep vefa duygusuyla bağlıdır. Onun bu halini bize hep anlatır. Emine teyze devam ediyor. Rabbim bütün işlerimi kolaylaştırdı. Komşular bu kadın burada çocuklarıyla kala kaldı. Kocası bıraktı gitti diye laflar ederlerdi. Ben hizmete zarar gelmesin diye gece uykusu da uyumazdım. Gece de çalışırdım. O günlerin hizmetini Cenab-ı Hak zayi eder mi? Üstadı Eskişehir'de bin dokuz yüz elli üçte ziyaret ettim. Büyük oğlum Ahmet iki yaşındaydı. Sungur abinizle gittiğimizde geceydi. Yanında Bayram Hüsnü kardeşler vardı. Konuşmalarını anlamıyordum ama Sungur abiniz anlatıp bana aktarıyordu.
Oğlumun bir gözü hastaydı. Üzülürdüm buna. Ahmet gözünü benim yerime verdi diyerek oğlumun sırtını sıvazladı. Bana seni Mekke'de Kabe'yi tavaf ederken vefat eden hemşirem Alime Hanım gibi kabul ediyor, her gün dualarıma dahil ediyorum dedi. Sungur abiniz tam on üç kere hapse girdi elhamdülillah. O hapisteyken ben dikiş diker harçlığını gönderirdim. Rahmetli kayınvalidem yanımdaydı. Abiniz her gidişinde annesine ana dua et, medrese Yusufiye'ye gidiyorum deyince kayınvalidem ne olduğunu anlamaz ama medrese lafını duyunca çok sevinir. Oğlum medreseye ilim tahsiline gidiyor, ona yardım et Allah'ım diye dua ederdi. Hapishaneye gittiğini anlamazdı, sevinirdi. Arkasından dua ile uğurlardı. İkinci oğlum doğduğunda Sungur abiniz subay olarak askerlik yapıyordu, yanımıza geldi. Sonra üstadın yanına gitti, üç sene gelemedi. Geldiğinde oğlum büyümüş, artık yürüyor, konuşuyordu. Akrabalarımız, Sungur bu çocuk kim tanıyor musun diye abinize gülerek sordular. Şimdi çocuklarımı görenler, bu çocukları nasıl böyle yetiştirdiniz diyorlar. Hep çalıştım. Onlara fazla zaman ayıramadım ama üstad ağabeyinize ben senin çocuklarına da bakacağım demiş. Saide Nur Hanım yine araya giriyor. Babam hizmetinde azami derecede dikkatlidir. Üstadımıza ruh canıyla intisap etmiştir. Ben çocuklarımı ve hanımımı Allah'a ve Resulüne emanet ettim der. Çocukken babam Eflani'ye yanımıza geldiğinde bize sırayla Risale-i Nur okuturdu, ders yapardı. Ve Emine teyze çok sıkıldığı anlarda hep latif bir şekilde Üstad Hazretleri tarafından alem manada teselli edildiğini anlatıyor. Bir kurban bayramıydı. Sungur abiniz yine hapisteydi. Namazın akabinde tekbir alırken çok ağladım. Ağlayarak sedire uzandım. Uyku uyanıklık arası rüya mıydı bilmem. Üstad Hazretleri siyah cübbesi, yün çoraplarıyla başucuma geldi. Hemen toparlanıp, Üstadım ben Sungur'un eşiyim dedim. Ben senin kim olduğunu biliyorum dedi. Canım, ruhum, evlatlarım feda olsun dedim. Odadan çıktı, bahçeye gitti, kuyunun yanında durdu. Eyvah içine düşecek derken bana kuyuya atla dedi. Kuyunun içine atladığımda kuyu o anda cennet misal sonsuz yeşillikler içinde düzlük bir alan oluverdi. O bayramı yüreğim sevinç dolu geçirdim. Yine bir gün hem oğlum Ahmet'in beşiğini sallıyor hem de bir taraftan ağlıyordum. Uyku uyanıklık arası üstadı bembeyaz bir at üzerinde gördüm. Arkasında mahşer gibi bir kalabalık talebe grubu vardı. Demek ki ben o zamanlar bu günleri görmüşüm. O zor günlerde kim derdi ki Risale-i Nur dünyanın dört bir yanına yayılacak. Kızlarından Cihan Nur Hanım diyor ki, Üstad Hazretleri babama Sungur, çocuklarının kurtulmasını istiyorsan milletin çocuklarını kurtarmak için çalışman gerekiyor diyor. Babam bunu bize sıkça hatırlattı. Ve Saide Nur Hanım'ın Yine sözleri. Babam Kastamonu Gölköy Enstitüsü mezunudur. O zamanlar Gölköy Enstitüsü'nü bitirenlere bugünün üniversite hocaları gibi çok saygı gösterirlermiş. Anne tarafından ecdadımız Ahmet Yesevi'nin talebeleriyle Buhara'dan gelenlerdendir. Baba tarafından ecdadımız Mekkeli Abdüsselam oğullarına dayanır. Osmanlı arşivlerindeki kayıtlarla sabittir bu. Üstadımız Eflani'deki Nur talebelerinin ismini bana yaz, daire içine alıp dua edeceğim. Gerçi ben her sabah Eflani'nin dirilerine de ölülerine de dua ediyorum demiş babama. Babam Risale-i Nur'u okumadan önce yüze yakın kitap okumuş. Üstad okuduğun kitaplar Risale-i Nur'a tebdil edilecek Sungur dermiş. Çocukken annemin ve babamın fedakarane çalışmalarını görüyorduk. Hiç unutmam, annemin gayretleriyle aldığımız iki ineğimiz vardı. Bir gün babam geldiğinde anneme diyor ki, hanım Ankara'da dershane açılacak, paraya ihtiyaç var. Bu ineklerden birini satsak da parasını versek. Annem hiç itiraz etmeden rıza gösteriyor, ineği satıp parasını dershaneye veriyorlar. Hani ayette var ya, o hali anne babamızda müşahede ediyorduk. Müminler ancak o kimselerdir ki Allah'a ve Resulüne iman ederler, sonra da asla şüpheye düşmez, malları ve canlarıyla Allah yolunda cihad ederler. İşte onlar özü sözü doğru olanların ta kendileridir. İşte böyle bir bahtiyar ailenin annesini doksan dokuz yaşında berzah alemine uğurladık. Cenazesi başında oğlu Muhammed Nur Sungur Bey annesini anlatırken ve babasından hatıralar aktarırken dedi ki, bir gün babam annemin dizine eliyle vurdu ve dedi ki, hanım seninle bu dünyada çok fazla beraber olamadık. İnşallah öbür tarafta bunu çok çok fazlasıyla telafi edeceğiz, hasret gidereceğiz. Ve o buluşmaya gitti Emine teyze. Bu dünyadaki ömürlerini birlikte iman hizmetine adadılar. Çok hayırlı evlatlar yetiştirdiler ve şimdi ebedi alemde kavuştular, beraberler. Son bir şey daha. Emine teyze son dönemlerinde malum süreçte kızına ve damadına, damadı Kasım Davas Bey'e yapılan hukuksuz muamelelerin de üzüntüsünü yaşadı. Kasım Bey senelerce hapis yattı. Danıştay hakimiydi ve başörtüsünün ilkokullar dahil serbest olmasında büyük gayretleri, emekleri, katkıları olan bir insandı. Ama bu dönemin mağdurları arasında o da yerini aldı. Evet, böyle bir bahtiyar aileden bahsediyoruz ve Emine teyzeye tekrar Allah'tan rahmet niyaz ediyoruz. Bütün aile efradına ve Nur camiasına taziyetlerimizi sunuyoruz. Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Cenab-ı Hak onlar gibi olmayı, onlar gibi hayırlı evlatlar yetiştirmeyi hepimize nasip eylesin ve hepimize hayırlı ömürler, hayırlı ölümler versin.